Herkese merhabalar. Tarot Naz ben. Eril dişil açılımıyla sizlerleyim. Bakalım eril ve dişillerde durum ne? Hep beraber bakacağız. Ama sanki biraz ekranım karanlık gibi, biraz temizleyeyim orayı. Bakalım kimler burada? Eril ve dişilin son enerjilerine bakacağız. Birbirlerine neler söyleyecekler, düşünceleri neler? Hep beraber buna bakmak istedim. Merhabalar. Ben yavaş yavaş kartlarımı seçeyim. Evet, öncelikle kolektif bir açılımdır. Kişiye özel değildir. Özellikle bunu belirtmek istiyorum. Siz kendinize uyumlanan kısımları alın ve kabul edin. Zamansız zamanı niyet ediyoruz. Her zamanki gibi siz ne zaman izlerseniz sizin için o zaman aktif olacaktır. Hangi tarafsanız onu dinleyin. Karşı taraf için de diğer tarafı dinlemenizi tavsiye ediyorum. Haydi bakalım eril ve dişil birbirlerine ne söylemek istiyorlar? Hemen açılımımızı yapalım. Kartları seçelim. İzleyenler bilecek zaten. Ben genelde 5 kart seçerim. Dişilleri de seçelim. Günün yoğun saati olduğu için sanıyorum pek kimseler yok. Olsun, önemli değil. Zaten yayınlıyoruz. Sonrasında da izleyebiliyorsunuz kanalımızdan. Bakalım eril ve dişiller ne durumda? Evet. Üzerlerine genelde kart destekliyorum biliyorsunuz ki. Bunlardan da seçeceğim. Daha net bilgi alabilmek için. Kartlarımızı koyup yorumumuza başlayacağız. Siz de bu arada odaklanın. Kime niyet edecekseniz. Evet, hazırız.
Sizler de hazırsanız hemen başlamak istiyorum ben. Bir an önce açılımı yapıp yayınlayalım. Sonrasında da izlensin. Hadi bakalım, hepinizin ve bütünün hayrına olsun diyorum ve erillerle başlayalım. Bakalım ne yapıyormuş eriller. Oo. <laughs> Şimdi eril dedi ki sen benim ruh eşimsin, varlığın beni değiştiriyor dedi. Senin yanında kendimi çok kendim gibi hissediyorum dedi. Ve bir mektup kartıyla geldi. Burada erillerden eğer haber alamayanlarınız varsa kolektifte yakın zamanda bir haber, bir iletişim söz konusu. Kişiden size bir mesaj veya bir arama gelme durumu söz konusu. Çünkü sen benim ruh eşimsin diyor. Varlığım beni değiştiriyor dedi. Eğer uzak mesafede de olsanız, aranızda iletişim olmamış da olsa sizi unutmadığını, bakın kalbinde olduğunuzu gösteriyor burada. Sen benim diğer yarımsın zaten diyor ve ben sana ulaşacağım diyor. Senin yanındayken kendimi çok kendim gibi hissediyorum dedi. Ayrı olanlar için söylüyorum. Ayrı olanlar haber bekleyebilirler erillerden, dişiller için. Bakalım dişil ne cevap verdi? Oo. <laughs> Yani bu kadar olur gerçekten. Bakın iki kart destekleme kartıyla beraber dişil dedi ki güneş. Güneşin kıymetini bileceksin. Onu gelip geçici yaz yağmurlarına değişmeyeceksin dedi. Yani dişiller için gelip geçici, şu an niyet ettikleri eril gelip geçici heves değilmiş. Bunu belirtiyor. Asla diyor gelip geçici yaz yağmurlarına değişmeyeceksin diyor. Kıymetini bileceksin sevginin diyor. Ve yine bir güneş kartıyla geldi, destekli kartıyla. Parlama evresindeler dişiller, bazı şeyleri halletmiş olabilirler kafalarında veya daha rahat olabilirler. Eskisi kadar üzülmüyor olabilirler ve bir şeyleri artık halletme durumuna gelmişler. Belki çok rahat karşılayabiliyorlar olanları. Daha önceden mesela dişilleri çok üzen durumlar şu an artık eskisi kadar yaralamıyor ve üzmüyor gibi bir durum söz konusu ama dişillerde kesinlikle bir güneş gibi parlama var burada. İki kartın da anlamı aynıdır arkadaşlar. Bakın burada da güneş geldi ve burada da güneş kartıyla destekledi onu. Bravo vallahi, dişiller toparlanmışlar bence. <laughs> Peki erillerden üstüme gelme dedi eril. Hayat bana ağır geliyor. Zorluklar içinde kendimi bile taşıyamazken seni taşımamı beklemem. Ruhumu daraltıyor <laughs> diyor. Buna sebep oluyor diyor. Bu seninle bir gelecek istemediğim anlamına gelmiyor. Nasıl yapacağımı bilmiyorum dedi burada. Ve zamana ihtiyacım var dedi. Zaman istiyor eriller burada ama sizi takip ettiğini de söylüyor. Bakın baykuş ve bilgelik kartıyla bir şeylerin çıkış yolunu arıyor. Belki de Zaman gerekiyor bazı şeyleri düzeltmesi için erilin. Sıkıntılar yaşayanlarınız varsa bunları halletmesi lazım. İşle ilgili problemleri olabilir. Belki maddiyatta sıkıntı yaşıyor. Belki üçüncü şahıslar var arada. Bu hangine uyumlanıyorsanız onu alın. Onlarla ilgili diyor ki ben şu an kendimi bile taşıyamıyorum ki diyor. Seni nasıl taşıyacağım diyor. Bunun için de benim üzerime gelme ve ruhumu daraltma lütfen diyor. Bana zaman ver diyor. Zaman verin biraz. Eğer zaman isteyenler varsa. Çok güzel üzerlerine gitmeyin. Bekleyin bakalım ne olacak. Evet, dişil de cevap verdi, aldım, kabul ettim. Seni bütün varlığın olduğun gibi kabul ediyor ve seviyorum dedi. Ve leylekler dönüşüm karşıya geldi. Dişiller bir dönüşümde, bir yenilenmede, bir düzelmede, toparlanmadalar. Bu çok güzel bir şey. Bütün dişiller inşallah bu enerjidedirler. Kolektifte böyle geliyor çünkü. Bakın her şeyi kabullendim artık ben diyor. Ve bir dönüşüm ve değişimi yaşıyorum şu anda ben diyor hayatımda. Bakın bir dönüşümdesiniz dişiller. Bunun kıymetini bilin, en iyi şekilde bunu değerlendirmeye çalışın kendi adınıza. Oh. <laughs> Aşklar kartı ikiz alevde diyebiliriz. Kadersel bağda diyebiliriz. Bakın burada zaten sen benim diğer ruh eşimsin demişti Eril. Burada da netleştirdi zaten bunu. Net bir şekilde öyle olduğunu düşünüyor. Sen bana büyü mü yaptın? Seni düşünmeden duramıyorum dedi. Benim kendime adama veya bağımlılık sorunlarım var. Dahası ciddi bir ilişkiye hazır değilim dedi. Birlikte vakit geçirmekten keyif alsam da verdiğim sözleri tutamadığım için özür dilerim diyor burada. Eriller dişillerden ama seni gerçekten çok seviyorum ama benim bazı bağımlılıklarım var. Belki de sözlerimi tutamayabilirim dedi. Ya çok narsist bir eril karşınızdaki çok fazla bağımlı olamıyor. İşte ne bileyim gezmeye, özgürlüğe çok düşkün biri olabilir. Bununla beraber tabii sizinle, size zaten aşık ama kalbi sizde ama o kafese sıkışmak istemiyor olabilir. İşte benim diyor bazı diyor kendimi adama ve bağlılık sorunlarım var diyor. Birine bağlanamıyorum ben diyor. Bunu doğru bulmuyorum diyor ama sizden de gidemiyor aslında. Sen bana büyü mü yaptın, ne yaptın diyor. Senden de gidemiyorum diyor. Ne gelebiliyorum işte seni düşünmeden de duramıyorum diyor. Bağlanmak istemeyen bir eril var karşımızda ama ne yaparsa yapsın artık ateş bacayı sarmış zaten. <laughs> Kendisi de bir şey sanıyorum ki bir çıkmazda zaman istiyor ve biraz da karmaşık bir durumda. Oh, dişiller de dedi ki Lilith'i ben soyumdan taşıdığım dişil yaralarımı şifalandırdıkça toprağım nefes alır, güneşim parlar, çiçek açıp meyve veririm dedi. Bakın dişil enerjinizi güçlendirdikçe siz dişiller daha çok verimli olabilirim mesajı var burada ve bir teklif geliyor burada. Çiçekler, karşı tarafa belki de bir şeyleri ifade etmeye çalışıyorsunuz, belki iletişime geçmeye çalışıyorsunuz ya da ona bir şeyleri daha net aktarmaya çalışıyorsunuz. Aranızda eğer diyaloglar yoksa, görüşmüyorsanız, sizin ondan koptuğunuzu hissettiğini düşünüyorsanız belki ona net hayır ben hala seninleyim veya seni düşünüyorum gibi bir durumla bir Karşı tarafa bir kapı açmak niyetinde olabilirsiniz. Ama bence biraz daha beklemenizde fayda var. Zaman istemiş çünkü karşı taraf. Onun için biraz daha bekleyin. Bakın zaman dedik, işte zaman kartıyla geldi zaten. Erillerde yine. Ben ne diyorum sen ne anlıyorsun diyor. Söylediğim şeyleri anlatmak istediğim şey arasındaki çelişki benim kendimi ifade edemememden kaynaklı diyor. Ve zaman dedi yine burada. Evet, belki eriller çok fazla net ifade edemiyor olabilirler kendilerini. Şimdi onlar çok ayrıntılı. Biz dişiller daha çok ayrıntıya girdiğimiz için bir şeyleri daha net anlayabiliyoruz ve algılayabiliyoruz. Ama eriller böyle çok ince ayrıntısına kadar düşünmedikleri için düz ara gidiyorlar ve anlatmak istediklerini net olarak anlatamıyorlar karşı tarafa. Biz de anlamıyoruz tabii ki böyle olduğu zaman. İşte yine öyle bir durum söz konusu, diyor ki ben ne anlatmak istiyorum sen ne anlıyorsun diyor. Bir türlü ben kendimi ifade edemiyorum diyor. Kabul ediyor ama burada da eril aslında ben ifade edemiyorum diyor, sana anlatamıyorum. Lütfen bana zaman verle geldi burada. Net olarak yine bir zaman istiyor. Eriller çok üzerlerine gitmeyin. Birlik havuzu dedi dişil. Seninle farkındalığımızı kabul edip birbirimizi olduğumuz gibi sevdiğimizde birlik havuzunda yan yana yüzüp tam olmayı hissedebiliriz dedi burada. Farkındalığınızı kabul edip de ve şartlarınızı kabul ederek diyor dişil. Bakın burada da dişilde bir negatif enerjili bir erkek geldi. Bir üçüncü şahıs olma ihtimali var ya da yasak aşkta olma ihtimali çok yüksek kolektifte. Böyle bir durum varsa bakın biz zaten bu durumu kabul ederek, üçüncü şahısları kabul ederek birbirimizin hayatında olduk ve bunları biz şu an sıkıntı ve sorun olarak görmememiz lazım. Olduğu gibi kabul etmeliyiz. Hayat bize ne getirirse veya ne kadarını neyi yaşayabilirsek gibi düşünen bir dişil var burada karşı tarafa. Aynen de bunu söylüyor. Biz bunlara alıştığımızda ve kabul ettiğimizde aynı yerde ve aynı havuzda yüzebiliriz diyor. Üçüncü şahısları ortadan kaldırmak biraz zor olabilir. Onların varlığını kabul etmemiz gerekiyor diyor dişil. Böyle bir düşünceyle karşı tarafa ileti geldi. Eğer ki yasak aşklardaysanız bunu bilerek başladık ve bunu böyle kabul etmemiz gerekiyor gibi bir mantık çalıştırıyor dişiller. Şimdi eril sayende ilk defa kaybetme korkusu yaşıyorum dedi. Bakın eriller yine bir kadersel bağdan bahsediyor. Kesinlikle eriller sizin onun bir kadersel bağ diğer yarınız olduğundan hissiyetindeler. Muhtemelen bunu net olarak düşünüyorlar. Aramızda tuhaf bir bağlantı var ama çözemiyorum diyor. Ne olduğunu bulacağım dedi. Eril ve sevgisiyle geldi. Bakın seven erkek de geldi. Kesinlikle erillerin sevgileri net. Kalptesiniz ve bir kadersel bağla ilgili bir durum. Belki yaşadığınız bu süreçler, zorlu süreçlerde bunun bir sınavıdır. Bunları yaşamanız gerektiği için yaşıyor olabilirsiniz. Dişiller göz göze dedi. Kendim olduğum her halimi çok seviyorum. Biliyorum ki ben kendimi çok sevdikçe sen de beni çok seviyorsun. Ama aramızda engeller var, dağlar gibi dedi <laughs> dişil burada. Evet, ben kendimi çok sevdikçe sen de beni seviyorsun ama aramızda engeller var dedi. Aşılmayacak engeller yoktur tabii ki. Burada.
Evet, açılımımızdan anladığımız üzere eriller kadersel içinde olduklarının farkındalar ve dişilleri gerçekten kalben hissediyorlar. Yakın zamanda haberler gelebilir ama onun üzerine gitmeyin. Biraz oluruna bırakmanız lazım. Dişiller de bir dönüşümdeler. O dönüşümü en iyi şekilde geçirmenizi diliyorum inşallah. Evet, oldu. <laughs> Aynen oldu. Bazen yapıyor böyle maalesef ki. Tam sonunda bitirmiştik ki son toparlıyorduk. Koptu. Güzel bir açılım oldu. İnşallah sizler için faydalı olmuştur. Sadece dişil olan taraf için söylüyorum. Sabırla dönüşümünüzü gerçekleştirin ve sabırla bekleyin. Karşı tarafa çok fazla sıkıştırmayın, bunaltmayın, bıktırmayın. Önemli olan o. Zaten eriller kendilerini bulacaklar yakın zamanda. Tamamen bir kadersel bağın içinde ve kendilerine ne olduğunu anlayamadıkları bir süreçten geçiyorlar. Tabii ki enerjisel ve evrensel olarak onlara farklı farklı şeyler oluyordur ki o yüzden tuhaf hissediyor olabilirler. Bu süreçte üzerlerine gitmeyin lütfen. En sağlıklısı bu olacaktır. Bırakın oluruna. Evet, şimdi bitirebiliriz artık açılımımızı. <laughs> Biraz kopukluk yaşadık ama <laughs> ne olacak o kadar. Hadi bakalım. Hepiniz için hayırlı olsun diyelim ve bir sonraki yayında, açılımlarda görüşmek üzere. Artık sık sık beraber olacağız sizlerle. Hemen ben bunu bitirip yayınlayayım. Seyredemeyenler de tekrar seyretsin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.